Enerjide, tarımda arkadaşlar bunları halkımla, vatandaşımla paylaşacaksınız. Onlara anlatacaksınız. Şimdi az önce televizyon ekranında paletli ambulanslarla hasta taşımasını izledim. Arkadaşlar biz geldiğimizde bırakın siz paletli ambulansı. Ya normal ambulans var mıydı arkadaşlar? Doğru dürüst normal ambulans yoktu ya. Biz bunların hepsini açtık. Paletli ambulansları devreye soktuk ve en sıkıntılı yerlere bu ambulanslarla çıkmaya başladık. Aynı şekilde ambulans helikopterlerimizi devreye soktuk. Ambulans uçaklarımızı devreye soktuk. Böyle şeyler var mıydı? Bunları biz niye yaptık? İşte tıp bayramını yeni geride bıraktık.